Hepimiz Zazacayı seviyoruz. Diyoruz ki biz Zazayız, Zaza dilini ciddiye alalım, çocuklarımıza öğretelim, evde konuşalım. Zaza dili okullara girsin, okullarda okutulsun, öyle ki kaybolma tehlikesinden kurtulsun. Bunu Dersim'den gelen, Bingöl'den, Çermik'ten, dünyanın her bir tarafına dağılmış kaç Zaza'ya sorarsanız sorun, hepsinden aynı cevabı alacaksınız. Biz Zaza dilinin kaybolmasını istemiyoruz. İstiyoruz ki Zaza dili tekrar canlansın, konuşulsun, okullara girsin, çocuklarımız tarafından konuşulsun. Öyle ki konuşanların sonu gelmesin. Çünkü bir dil eğer konuşanlarının sonu gelirse o zaman ölüm tehlikesi geçiriyor demektir yani. Şu anda Zazaca için böyle bir durum söz konusu değil. Birkaç milyon insanın Zazaca bildiğini, konuştuğunu, okuduğunu biliyoruz.